4. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa 134. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 134 cevapları. Sevgi Yayınları yukarıdaki takvim 2021 yılına aittir. Bu takvimdeki ayların gün sayılarını topladığımızda 365'i buluruz. Buna göre E1 yıl 365 gündür. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün olur. Artık yılda yıl 366 gün olur. E1 yılda 52 hafta vardır. 9 bir ayda 4 hafta vardır. E1 hafta 7 gündür. Cevap 4. Sınıf Sevgi Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 134 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.